Herkese merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sarımsaklı ekmek tarifim var. E, tarifimde şöyle beş diş sarımsak kullanacağım. Sarımsaklarımı şimdi rendeliyorum. İlk olarak karıştırma kabıma bir buçuk su bardağı unumu alıyorum. Un miktarını arttırabilirsiniz. bir çay kaşığı tuz ilave ediyorum. bir çay kaşığı şeker ilave ediyorum. bir yemek kaşığı tereyağı, eritilmiş tereyağı ilave ediyorum. Rendelemiş olduğum beş diş sarımsak ilave ediyorum. iki üç dal maydanoz doğradım ince ince, onları da ilave ediyorum. Soğan, yeşil soğan da bu şekilde maydanoz yerine yeşil soğan da kullanabilirsiniz. Şimdi suyumu ilave ediyorum. Suyumuzu yavaş yavaş ilave edelim. Pürüzsüz oluncaya kadar karıştırın. Bakın kıvamının bu şekilde olması gerekiyor. Akıcı bir kıvam. Tavamızı ısıtalım. Sıcak tavaya şöyle azıcık yağ ilavesi yapalım. Şöyle bir kepçe aldım. Bir buçuk kepçe yeterli benim için. Kepçem büyük olduğu için kepçemizin ters kısmıyla şöyle tavamıza yaydıralım. Üzeri kuruduktan sonra ekmeğimizi çeviriyoruz.
Sarımsaklı ekmeğim servise hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Şöyle domates sosla çok nefis oluyor. Sosun tarifi kanalımda var. Hoşça kalın, takipte kalın.